Okullar büyük hizmet ediyor. Bu okulların pek çoğuna ben gittim, yerinde gördüm, ezbere konuşmuyorum. Ve bu okulları yaptıranların kaynaklarını da biliyorum. Esnafımızdır, orta hal Türk e, tüccarlarıdır. E, cebinde on beş yirmi lirası olan da bağışladığı paralarla yaptırılmıştı. Bir. İki, orada idealist hocalar ders veriyor. Ben gittim, bunlar <laughs> hocalar, genç genç insanlar ve kendi sahalarında çok iyi yetişmiş gençler. Gittikleri ülkeler pek çoğu ya bizim ırktaşlarımız, dindaşlarımızdır. Rusya'da, Orta Asya'da olduğu gibi, Endonezya'da olduğu gibi, Afrika'da olduğu gibi veyahut Osmanlı'ya, Türkiye sempati besleyen insan. Ve orada sayısını şu anda bilmiyorum ama herhalde binlerce, on binlerce öğrenci, yine binlerce Türk öğretmeni, genci ders veriyor. Hangi gerekçeyle kapatıyorsun? Sen bunları kapatacaksın da ne yapacaksın? Büyük vebaldir. Ben bu kardeşlerimizin yaptıkları hizmetlere çok açık kalple şimdiye kadar yaptıkları hizmetler birçok zulmü önlediler. Müteşekkirim ve Allah razı olsun. Ama burada da veballerini hatırlatıyorum. Bu ağır vebaldir. Her şey geçer, seneler geçer, iktidarlar geçer, koltuklar geçer. Herkesin yüzüne bakarken onlar ve doğru bazı insanlar, bunlar okullarımızı kapatan insanlardı. Siz hiçbir Fransız hükümetinin Alyans Fransızları yahut da bir İngiliz bakanının, bırakalım başkalarını, efendim British Council'ların kapatılması. Kendilerine ait başka şey kuracaklar. Hiç bunu işittiniz mi? Bak, oradaki Türk bayraklarını aşağı indirmek. Girişteki rahmetli Atatürk'ün söylediği o sözler vardır. İçeride yine marşımız vardır. Çocuklar bunları öğrenirler, orada okuyanlar. Yani İstiklal Marşı'nı öğrenirler. Bu bir vebaldir. Bu vebale arkadaşlarımızın girmesi en fazla bizleri üzüyor. Onların kardeşleri olarak, yakından tanıyarak, dua ederek, onlarla beraber bazı mesuliyeti paylaşmış insanlar olarak bizleri üzüyor. İnşallah bu yanlış adımı geri atarlar. Okullar büyük hizmet ediyor. Bu okulların pek çoğuna ben gittim, yerinde gördüm, ezbere konuşmuyorum. Ve bu okulları yaptıranların kaynaklarını da biliyorum. Esnafımızdır, orta hal Türk e, tüccarlarıdır. E, cebinde on beş yirmi lirası olan da bağışladığı paralarla yaptırılmıştı. Bir. İki, orada idealist hocalar ders veriyor. Ben gittim, bunlar <laughs> hocalar, genç genç insanlar ve kendi sahalarında çok iyi yetişmiş gençler. Gittikleri ülkeler pek çoğu ya bizim ırktaşlarımız, dindaşlarımızdır. Rusya'da, Orta Asya'da olduğu gibi, Endonezya'da olduğu gibi, Afrika'da olduğu gibi veyahut Osmanlı'ya, Türkiye sempati besleyen insan. Ve orada Sayısını şu anda bilmiyorum ama herhalde binlerce, on binlerce öğrenci, yine binlerce Türk öğretmeni, genci ders veriyor. Hangi gerekçeyle kapatıyorsun? Sen bunları kapatacaksın da ne yapacaksın? Büyük vebaldir. Ben bu kardeşlerimizin yaptıkları hizmetlere çok açık kalple şimdiye kadar yaptıkları hizmetler birçok zulmü önlediler. Müteşekkirim ve Allah razı olsun. Ama burada da veballerini hatırlatıyorum. Bu ağır vebaldir. Her şey geçer, seneler geçer, iktidarlar geçer, koltuklar geçer. Herkesin yüzüne bakarken onlar doğru bazı insanlar, bunlar okullarımızı kapatan insanlardı. Siz hiçbir Fransız hükümetinin Alyans Fransızları yahut da bir İngiliz bakanının, bırakalım başkalarını, efendim British Council'ların kapatılması. Kendilerine ait başka şey kuracaklar. Hiç bunu işittiniz mi? Bak oradaki Türk bayraklarını aşağı indirmek. Girişteki rahmetli Atatürk'ün söylediği o sözler vardır. İçeride yine marşımız vardır. Çocuklar bunları öğrenirler, orada okuyanlar. Yani İstiklal Marşı.